Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun tarafından Konacık beldesinde yaşayan çocuklarla gençlere Pedasa Antik Kenti civarında piknik düzenlendi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında düzenlenen pikniğe Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, Konacık Belediyesi Meclis Üyesi Derya Çamur, Milliyetçi Hareket Partisi Konacık Belediye Başkanı Burak Söğütlü ile Konacık'ta yaşayan çok sayıda çocuk ve genç katıldı.
Çocuklar, herkes mangalın başına.
Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun düzenlenen piknikte Konacıklı gençlerle ve çocuklarla bol bol sohbet etti. Canlı müzik eşliğinde eğlenen çocuklar ve gençler bir taraftan güzel havanın ve ikramların tadını çıkarırken bir yandan da çeşitli oyunlar oynayarak güzel ve eğlenceli vakit geçirdiler. Etkinlikle ilgili bilgiler veren Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun şunları söyledi.
Dün biliyorsunuz yirmi Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ydı. Okulumuzun bahçesinde görkemli bir törenle e, Konacık'a yakışır bir şekilde yirmi üç Nisan kutlamalarını gerçekleştirdik. Bugün de yirmi dört Nisan. Serdar, sen de yanıma alayım. Bugün de yirmi dört Nisan Konacık'taki çocuklarımıza, gençlerimize Pedasa Antik Kenti civarında bir piknik düzenledik. Ben sağ olsun halı saha müdürümüze, Serdar Bey'e, e, Ahmet Hoca'ya ve belediye çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum bu organizasyondan ötürü. Bundan sonra her bahar e, yirmi üç Nisan'ın akabinde bu tür etkinlikleri gençlerimize, çocuklarımıza düzenlemeye devam edeceğiz.
Uluslararası Pedasa Tarih, Kültür ve Sanat Festivali etkinliklerine çok az bir zaman kaldığını da belirten Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun şöyle devam etti.
Ayrıca buradan bir duyuru daha yapmak istiyorum. Önümüzdeki hafta Pedasa Festivali haftası biliyorsunuz. Ayın yirmi dokuzunda başlayan etkinliklerimiz otuzunda Crash konseriyle, birinde de yine Pedasa Antik Kenti civarındaki yöresel etkinliklerimize devam edecek. Buradan tüm Bodrumlu hemşerilerimizi, Konacıkları bu güzel etkinliklere davet ediyorum.
Pedasa'da düzenlenen pikniğe yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında Ukrayna'dan gelen bir öğrenci de katıldı.